Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'la kupa kasacağız. Gördüğünüz gibi 29.832 kupayım. 30.000 olacağım. Biliyorsunuz ki 3 haftadır video gelmiyor. Tabletim tamirdeydi. Çok uzun sürede geldi çünkü. <clears throat> İşte o yüzden video atamadım. Yani merak etmeyin, artık atacağım yani, üzülmeyin. Neyse, kupa kasacağım. Şimdi hangi karakterle başlasak? Ben bir Crow alayım aga. Aga ben bir Crow alayım. Dur bakayım ödülde var. Evet arkadaşlar, şu haritaya baksanıza ya, çok iyi. Dur bakayım. 2 saat, ha, 2 saat 59 dakika kalmış gitmesine. Ha bir dakika. Bir dakika lan. Ha arkadaşlar, bir anda orada bir yazı değişir gibi oldu da. Bir an oyun modu yenilendi sandım. <laughs> Korktum ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim merak ettiğim şey var. Diyelim ki var ya arkadaşlar, maçtayız. Tam maçı yaparken yeni bir harita geliyor. Ne olacak? Merak ettim. <laughs> Vallahi. Ben bir kere var ya Roblox'ta oynuyordum. Roblox oğlum niye 4 kişi? Lan 4 kişi mi bir takım? Neyse arkadaşlar, ben bir kere Roblox oynuyordum. Pet Simulator oynuyordum. İşte orada tam güncelleme mi geldi, bir şey oldu. Ben de o sinirle tabletimi kırdım. Evet, bu tabletim yeni yani. Yeni dedim, 2 yıllık. 2 yıl önce aldım. Yalnız ya, klon lan bu. Klon bit. Arkadaşlar bayağıdır oynamadığım için paslanmışım. Yani bizim takım ya hiçbir şey yapmıyorlar ya. İşe yaradıkları yok ki tabii. Lan oğlum klon da yavaşladı. <laughs> Nasıl bir aksesuar bu? Höt. Gel buraya. Ya takım bir şey yapın. Ya ben niye ödül avı girdim ya? Abi. Leon. Leon neresi? Görüyor musun? Gelme. Göremiyorum. <laughs> Ya oğlum. Oyun gıcıklığına yapıyor. Ya şunun bir klonundan kurtulalım. Gel buraya. Gel buraya. Oh be, şükürler olsun. Yalnız hala öndeler ya. Arkadaşlar bu arada oyuna sınırsız aksesuar geldi ya. Ben bayıldım buna ya. Çok güzel. 3 tane hakkımız olunca kendimi kısıtlanmış hissediyordum. <laughs> Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Gel buraya. Arkadaşlar hiper şarjım geldi. Bir de ultim gelse var ya. Abi hayır ya. 16 ne ya? Bizim bot takım ölüyor.
Leon neredesin? Göremiyorum. Göremiyorum. Kör oldum. Göremiyorum, kör oldum. Ama neyse arkadaşlar, başka oyuna gidelim. Evet, arkadaşlar bugün kupa kasmayacaktık ki. Kupa kaybedecektik. <laughs> Evet, bugün kupa kaybetmeye geldik. Aa bir dakika lan. Düşük kupa geldiği için kupa kaybetmedik. Neyse ben buraya gidelim. Harita buydu. Tamam. Arkadaşlar dünkü harita aşırı kötüydü ya. Aşırı kötüydü. O kadar kötü bir harita ben hayatımda görmedim. Bak bugünkü iyi ya, iyi. İdare eder aga. Hadi girelim. Yani full seviye Crow yani. Güveniyorum. Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Evet. Hadi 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 hadi. Bir tane kutuyu aldık arkadaşlar. Aha buradan bir nani geliyor. Hemen bunu da biçelim. Biçelim şunu. Tamam, biçtik. Oo. Çok güzel, çok güzel. Bu arada arkadaşlar size bir gizli bir bilgi vereceğim. Belki fark etmeyenleriniz olmuştur ama fark edenler de vardır tabi. Arkadaşlar Colt'un profil simgesi değişmiş. Böyle Colt'un profil simgesi bir değişik olmuş arkadaşlar. Size bir göstereceğim. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ay, ayıya vurdum. Ya ayı. Küçük ayı. <laughs> Neyse 5. olduk. 3 kupa, 2 kupa. 2 ne lan? Neyse arkadaşlar size göstereyim. Aha. Bas bas bas. Colt nerede Colt? Arkadaşlar bakın Colt'un bir değişmiş fark ettiyseniz. Böyle animeye dönmüş. <laughs> Neyse. Hadi devam edelim. Ya oğlum ya, bok gibi oynuyorum ya. Bu ne arkadaşlar? 3 hafta iyi ki oynamadık ha. Evet arkadaşlar, şu anda maçımız başladı. Hemen şurada bir kutu gördüm, ona gidiyorum. Abi bak, kutu alırken beni salın. Kutu alırken bile izin vermiyorlar ya. Burada bir adam vardı. Aha Kenji. Kenji. Yine bir Kenji var ya. Allah, Angelo, Angelo gelme. Angelo gelme. Angelo gelme. Aha aha, adamlar tek tek ölüyor. Burada var mı adam? Adam, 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 adam. Adamım adam. O beleş. Allah, kit var. Ya oğlum. Ya Kenji sen ne kadar gıcık bir şeysin ya. Çok gıcık bir şey. Neyse 4. olduk. Fena değil. O videoyum diye şu anda oyun. <gasps> Arkadaşlar. Efsanevi oldu. İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar, açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ne çıkıyor? Oo, kit çıktı. Ne? Arkadaşlar kit çıktı. Oha! Oha!
Oha! Allah'ım. Ekran görüntüsü almak istiyorum. Ya gitti ya. Arkadaşlar kit çıktı, kit. Bas abi bas, bütün parayı bas. Allah, para bitti. 5 seviye yaptık. Arkadaşlar kit çıktı. İnanamıyorum, videoda kit çıktı. Arkadaşlar <laughs> şans yüzüme güldü. Kit çıktı be. Üf abi. Çok sevindim lan. Video dışında çıksa var ya üzülürdüm arkadaşlar. Videoda çıkması çok iyi ya. Allah, bu videoyu %100 paylaşmam lazım. Kit çıktı. Uf, sen nesin be kit? Arkadaşlar ilk kez kit çıkardım bu arada. Bu arada yan hesabıma da Leon aldım. Ama o krediyle aldım tabii. Abi vallahi var ya hiç beklemiyordum ya. Kutu çıktı. Günlük hediye. Günlük hediyeden kit nasıl çıkabilir ya? Aa Malkut. Allah ne vurdun be. Vurma. Kutu benim kardeşim. Aa bu arada ulti kendi kendine doluyor. Al şunu. Gel gel. Sen gel. Hop. Kit gücü. <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Aga. Arkadaşlar bu kit sayesinde ben çok rahat 30.000 kupa olurum zaten. Şunları da alalım. Oh oh. Pençele pençele pençele. O bir efsanevi çıkacağını hiç düşünmüyordum. Ha, miyav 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 miyav. Miyav miyav. Herkesi pençelerim böyle. <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Allah bas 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 bas. Evet, kaç dakika olmuş? Tamam. Bir iki tur daha girelim, bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık şu anda oyunumuza. Hemen. Ne diyeceğimi bilemiyorum artık. Carl gel buraya, ben mi seni hançerliyim ben mi seni? Konuşamıyorum arkadaşlar. Heyecandan konuşamıyorum. Allah, geri dönüş videom böyle mi olacaktı benim? Çok iyi. Piper'a atlıyoruz. Gel buraya miyav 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 miyav. <laughs> Çok iyi. Aa Piper'ı da aldık. Kutuyu da aldık. Hadi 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 hadi. Ben niye bu kadar aceleci davranıyorum ya? Ne oluyor abi? Ne diyeceğimi de bilemiyorum. <laughs> Aha sen varmış. Sem. Sem gel buraya. Sem. Seni semlerim. Bas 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 bas. Aldık kutuyu da. Arkadaşlar 7 yük olduk. 7 ne demek? Ronaldo demek. Evet biliyorsunuz ki. <laughs> Oha yük cenneti var. Kaç tane var lan burada? Lan kaç tane var? Oha 6 tane varmış. Çünkü 7 6 daha 13 eder. Gel buraya. Ya oğlum gelemem neyse. Evet. <laughs> Eşin çocukları da benim oldu. <laughs> Abi çok iyi.
Oh, çok iyi abi. Olduk 29.860. Evet. Arkadaşlar zaten sonraki videoya kadar ben 20 30 bin olmuş olurum yani. Hadi abi, kit çıkardım ya. İnanamıyorum ya. Vallahi. Arkadaşlar, benim böyle aklımda hiç karakter çıkarmak yoktu aslında. Yani ben buraya kupa kazmaya geldim. Kit çıktı aga. Kit çıktı. Oo. Tu, ta, tu. Arkadaşlar, efsane ve karakter çıkarmak zordur işte. Yalnız Leon çıksa var ya. Gel lan buraya. Şey. Şey. <laughs> Oy. Arkadaşlar, şeyde bir atladım. Şimdi var ya, karşıma bir Mo çıksa, Mo fare ya arkadaşlar. Onu bir öldürürüm. <laughs> Mo'yla Kit'in kavgası. Oğlum, bu ortada çok güzel kutu var lan. Kimse almıyor. Ben aldım. Al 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 al. Bas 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 bas. Abi çok iyi ya. Evet, şu Spike'ı da alalım. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Oba. Aha, beleş yük. Arkadaşlar, beleş yükleri unutmayalım. Bir daha bulamayız çünkü. <laughs> 10 yüküm oldu zaten. Abi bak, şimdi ben ikinci olayım var ya. İkinci olursam oyunu siliyorum aga. Birinci olacağım çünkü. İkinci olursam oyunu siliyorum. Neredesiniz siz, nerede? Oğlum bak, gaza ölme. Zaten gaza ölse de birinci oluyor. Ama ben öldürmek istiyorum ya. Bence buradasın. Değil. Oğlum saklanma lan. Adamsan çık lan. Adamsan çık lan. Sana meydan okuyorum kardeşim. Gel buraya. Oğlum. Adam nerede? Hile misin kardeşim? Haritada yok adam. Burada olabilir. Burada da yok. E şimdi gazın dış... Aha, burada burada. Gel buraya. Miyav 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 miyav. Az önce bana kit dalmıştı, artık ben herkese kitle dalıyorum. <laughs> Evet, şunu izleyelim öyle. Uf. Hop. Uy. Üf. Sen nesin be? <laughs> Tam bir kedi. Aha. Arkadaşlar, şimdi de Leon çıkarıyoruz. Evet. Destansı oldu abi. Bu ne şans. Neredeyse efsane olacak. Evet, 12 kupamız geldi. 29.872 olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.